Merhabalar, Tariflerimle Mutfaktayım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı çok kolay, herkesin çok beğendiği bir pasta olan Cocostar pasta tarifi hazırladım. Hindistan cevizi ve çikolatanın buluştuğu, lezzetini çok beğeneceğiniz bu pastayı yapmanızı tavsiye ederim. O zaman sizi fazla bekletmeden tarifi başlayalım. Keki için çırpma kabına bir çay bardağı toz şeker ve iki tane yumurtayı alıyorum. Mikserle köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bir çay bardağı sütü ilave ediyorum ve çok az bir şekilde tekrar mikserle karıştırıyorum. Daha sonra bir su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao ve bir paket kabartma tozunu eleyerek kek karışımına ilave ediyorum ve tekrar mikserle çırpıyorum. E, bu aşamada e, çok fazla e, çırpmayın. E, un kek harcının içinde e, kaybolana kadar çırpmanız e, yeterli olacaktır. Eğer çok karıştırırsanız e, kekiniz çok iyi kabarmaz. Lütfen e, bu noktalara dikkat edelim. Kek hamurumuz hazır. E, gördüğünüz gibi çok koyu değil, akışkan bir e, kıvama sahip. E, şimdi kullanacağım çemberli kalıba geçelim. Bunun için yirmi altı santim çapında bir kalıp kullanıyorum. Kalıbımızın altına ilk önce fırın kağıdı yerleştiriyorum. Kalıbın kenarlarına ve ortasına çok az bir yağ sürüyorum ve daha sonra hazırlamış olduğum kek karışımını kalıba boşaltıyorum. Kek hamurunu koyduktan sonra kalıbı bir iki kere tezgaha vuruyorum. Böylece hem hamurun havası çıkmış oluyor hem de hamur her tarafa eşit dağılmış oluyor. Daha sonra önceden ısıttığım yüz yetmiş derece fırında keki pişirmeye veriyorum. Benim fırınımda yaklaşık yirmi dakika gibi bir sürede pişti. Ama bu fırından fırına değişebilir. O yüzden kürdan testi yaparak kontrollü bir şekilde pişirelim. Kek pişerken çikolata sosu hazırlamaya başlıyorum. Bunun için iki yüz mililitre sıvı kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyorum. Isınan kremayı ocaktan alıp yüz elli yüz altmış gram çikolata ilave ediyorum. Çikolata eriyene kadar karıştırıyorum. Burada bitter veya sütlü çikolata kullanabilirsiniz veya yarısını bitter, yarısını sütlü olarak da hazırlayabilirsiniz. Hazırlanan çikolata sosu soğuması için bekliyorum.
Hindistan cevizli karışım için çırpma kabına bir paket toz krem şantiyi koyduktan sonra bir su bardağı soğuk sütü ilave edip koyulaşana kadar çırpıyorum. Koyulaşan krem şantiye iki su bardağı Hindistan cevizi ve bir yemek kaşığı pudra şekeri ilave edip bir spatula ile karıştırıyorum. Pişen kekin sıcaklığı gittikten sonra üzerine kürdanla delikler açıyorum. Daha sonra bir su bardağı süt ile her tarafını güzel bir şekilde ıslatıyorum. Hazırladığım Hindistan cevizli karışımı kekin üzerine boşaltıp bir spatula ile üzeri düz olacak şekilde yayıyorum. Bu şekilde üzerini düzleştirdikten sonra soğumuş olan çikolata sosu üzerine döküyorum ve daha sonra üç dört saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Dolapta dinlenen pastayı kalıptan çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi kalıptan çok kolay bir şekilde şekli bozulmadan çıkıyor. Daha sonra üzerine beyaz çikolata eritip bu şekilde çikolata ile süslüyorum. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben etrafına yeşil fıstık koyup bu şekilde süsledim. Artık dilimleyip servis yapabiliriz. Gördüğünüz gibi gayet güzel, lezzetli bir pasta. Pastamızın son hali bu şekilde. İnşallah yapıp beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beni ayrıca Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.